Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı hafta sonları diliyorum. Adil Çevik abimizin yanına geldik. Malıköy'deyiz, baraj fabrikasındayız. Adil dayımızdan şu an bir 4 tane feleksizlerden 3 takımda sarılarından alacağız. Bu kuşlardan zaten geçen senelerden de öbür senelerden de sahiplendirdiğimiz kapılardan memnun kaldığımız hayvanlar. Selamünaleyküm Adil dayım.
Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz.
Allah razı olsun dayım.
Hoş bulduk.
Şimdi arkadaşlar,
Alan satan arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun şimdiden.
Allah razı olsun dayı. Şimdi arkadaşlar kuşlar hakkında geçen senelerden de bir röportaj yaptık ama kısa bir bilgi edinelim. Şimdi bilmeyen, bizleri yeni takip eden arkadaşlarımız da kuşlarla ilgili bilgi sahibi olsun diye Adil amcamızdan bu kuşları, bu feleksizleri kaç tarihinde, nereden gelmiş, neler görmüşler ondan bir kısa bir bilgi alalım. Sarılardan ne uçurmuş, sarılardan ne görmüş, bunlardan bizim sahiplendirdiğimiz kapılarda güzel oynayan kuşlarımız oldu. Kısa bir bilgi alalım ki kuşun sahibinin ağzından dinlerseniz daha güzel olur, daha net olur. Şimdi Adil abi sen bu feleksizlerin ilk yani aldığın zaten beslediğin, bu sarılar da zaten onlardan geldi.
Aynen onların kırığı.
Yani onlardan çıkarttığın kuşlar. Bu feleksizleri sahiplendiğin tarih, neler gördün, kimlere verdin, kimlerini uçurdu?
Vallahi arkadaşlar şimdi ben yani askere gitmeden önce bu beyazları sahiplendim. Yani 83-84'lerde bu kuşlardan getirmeye başladım. Ta ki sonunu 94-95'te kümesini satın aldım. Kırıkkale'li Ömer abinin, Ömer Kaleli'nin aynı kümesin kuşlarını zaten komplesini aldım.
Aynı kümesin kuşlarının 94'te de komplesini aldın.
Yani kırıklarını, özlerini zaten onlar da beyaz olarak beyaz hiç göstermezlerdi bize. Gelen misafirler beyaz görmez.
Anladım. Şimdi bu feleksizler bizim bildiğimiz kadarıyla bir komutandan asıl.
Yani Nihat Albay diye bir albaydan gelmiş.
Heh. Bu Ömer Kaleli dediğimiz abimiz de yaşıyorsa Allah uzun ömür versin.
Onlar da o vefat etti. Geçen sene vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Ha, Nihat rahmetli mi oldu, yaşıyor mu bilmiyoruz Nihat Albayımızı.
Mekanı cennet olsun.
Ben de kendini görmüşlüğüm yok.
Yaşıyorsa Allah sağlıklı güzel ömürler versin.
Yani yaşıyorsa da Allah hayırlı ömürler versin. Ben kendisini görmedim, tanışmadım. Ama o zamanlar Ömer abinin anlatımı şeyi kuşları Kırıkkale'ye getiren ve yani insanları da sebeplendiren Nihat Bey'miş.
Yani bu kuşların ilk doğuşu, ilk isim ya Nihat Albay dediğimiz abimiz yani.
He. Doğuşu o Nihat Albay'dan doğmuş. Tabii evet, o bir askerle kuş getiriyor. Hani herkes değişik bir şeyler anlatıyor ama hani aslını bilemiyor işte.
Yani bu masal hikayesi gibi aynen.
İki tane kuş getirmiş asker. İki kuştan vurduklarından iki kırkanat alap büyük bir şeyler varmış.
Bu kuşlar çıkıyor.
Kuşları vurmuşlar. Bu kuşlar beyazlar çıkmış yani.
Anladım.
Anlatılan o.
Ömer Kaleli dediğimiz Allah rahmet eylesin.
Ama hani şehir efsanesidir, gerçektir bilmiyorum şimdi.
He.
Ha.
O da
Yani işte feleksiz diye yaygarası gitti şimdiye kadar ama
Yani şimdi bir de feleksiz feleksiz herkesin elinde feleksiz, aynen herkes.
Ha. Her önüne gelen perçemliye feleksiz diyor. Birader takka perçemle feleksiz diyor.
Vallahi ben feleksizi senin kapıda gördük, burada gördük biz.
Ha. Adam düz beyaz veyahut da sadece takkalı, hiç bıyık mıyık yok. Beyaza feleksiz diyor. Yok kardeşim. Feleksizin orijinalinde bizdekilerde ben 40 senedir besliyorum aşağı yukarı.
Evet.
Yani 40 sene oldu işte. Yani 83, 84, 2004, 2024'e girdik yani 40 sene aşağı yukarı.
Abi. Aynen aynen. Bizim aklımız ermez bile onlara.
Yani bu zamandan beri besliyorum. Orijinallerinden ben hiç bıyıklı, düz olan bıyıklı aldım. Çok aldım. Ha, şu anda götürdüğüm dişiler var.
Ya düz olan bıyıklı veriyor, takka perçem veriyor, perçem veriyor.
Takka perçem veriyor, perçemli verir.
Perçemli veriyor.
Çok nadir, nadiren de olsa takkalı bıyıklı çıkar.
Takkalı bıyıklı çıkar ama o bıyığı mutlaka yapar.
Takkalı bıyıklı. Yani takkalı olursa bıyık veya perçem olması lazım.
Mutlaka bunlar oluyor.
He. Şeyini düzünü görmedim kardeş. Ve bir tane işte şöyle bir hani ters dönüp bir bıyık denecek bir ters dönüp tüy olur yani.
Anladım. E peki bunlardan şimdi siz aldınız.
Görmedim hiç şu.
Bunları şimdi bu yıllardan beri uçurdunuz, gördünüz.
Uçurduk, çok güzel kuşlar seyrettik. Orada orijinallerini ve kırıklarını. Orada orijinal bir dişi seyrettik. İlk seyrettiğimiz akıllara zarar. Rahmetli polis, tövbe estağfurullah, rahmetli adam sağ. Polis Mehmet abiyle beraber birkaç kişi daha vardı yanımıza, gittik seyrettik. Kuş akıllara zarar oynadı bir tane perçemli beyaz dişi.
Sen o tarihten sonra mı almaya başladın bu kuşlara, bağımlılık yaptın?
Tabii o tarihten bu sonra o kuşlardan orijinal o zamanlar naz ediyorlar, bin türlü nazla verilmiyordu yani.
İyi para da verdin aldın yani.
Tabii canım ne paralar ya, öyle böyle değil. Şimdikilerin akıllarının almayacağı paralar. Yani ben sana şöyle bir örnek vereyim. Bunlardan bir çift almak için bir çift o zaman diyelim ki 800 lira para verdim.
O günün parasıyla.
O zamanın parasıyla 800 lira mıydı? 80 bin lira mıydı? Şimdi bir 8 var da tam şeyini netini söylesem biraz rahatsızım, hatırlayamıyorum. Öyle büyük bir paraydı. Aynı şeyin ben mesela 90 senesinde başkasına çalışmaya başladım. Durumumuz bozuldu. Şoför olarak başka yerde çalışmaya başladım. Hazır betonda 450 lira maaşla çalışmaya başladım. 84'te 800 lira veriyorum.
450 lirada maaşa çalışıyorsun 90'da.
90'da 450 lirayla başlıyorum yani.
Yani iyi meblağlar veriyorsun.
İşte nasıl bir para olduğunun anlaşılması bakımından söylüyorum yani.
E tabi kendin de uçurmuşsundur, görmüşsündür bu kuşları.
Tabii ki canım, çok uçurdum. Yıllarca uçurdum ben.
Yani.
Beyazlarından, kırıklarından.
Bu kuşlardan Sıtkı abim uçurdu. Bekir Sıtkı. Rahmetli Danagöz derlerdi. Mehmet abi.
Duydum ben, dumanlarından aldım ben onun bir abimizden.
He.
Çatı katından.
He. Danagöz Mehmet abi uçurdu. Geldi aldı benden erkek. Ben dedi kuşlarıma kıracak şundan bir erkek verdi. Ben daha cevap bile veremeden yok diyemeden rahmetlik elini attı dedi erkeğe kaptı aldı oradan. Kümesteki dedi erkeğe. Ben bunu götürüyorum.
Kendi kuşlarına girdi.
Kuşlarına girdi ha. Ha Allah razı olsun.
Yani eskiden veriyorlarmış.
Değerini verdi ayrı mesele ama yani öyle Mehmet abi de kuşlarına girdiydi.
Yani sen bunları muhafaza etmişsin yıllardan beri de çok bir zaman ya.
Öldükten sonra. Evet.
84.
Ya işte bir demir kümes yaptırdım arkadaşlarıma. Birisi yapanların birisi de kuşçudur kendisi. Abdullah Coşkun, Ali Irmak diye iki arkadaşım vardı.
Evet.
Çalıştığımız Hazır Beton'da kaynak işi yapıyorlardı. Onlara böyle bir demir kümes yaptırdım. Benim bu yaptırdım dediğim 80'lerin işte 84'ler falan. O senelerde 83-84'te bir demir kümes yaptırdım. Bu kuşları attım içine. Pardon, tövbe. Bu demir kümesi 90'da yaptırdım. Bu hazır betonu 90'da başladım. Demir kümesi 90'da yaptırdım. Bu kuşları attım içine hiç kuş girmedim işte. Bu beyazlardan başka kuş sokmadım oraya.
Yani kendi öz soylarını ayrı bir yerde muhafaza ettin.
Tabii tabii. Hiç bunların kırdıklarımı beğenmediysem hepsini elden çıkarttım.
Ayrı bir yerde eşleme yaptın, kırdın olmayanı.
Tabii başka kümeslerim vardı. Orada eşliyordum, çoğaltıyordum.
Ondan sonra bu sarılar ne zamandan beri? Şimdi bu sarılardan da arkadaşlar Salih abiyle falan zaten fazla vermedi. Bir takım verdin herhalde onlardan değil mi?
Bir takım verdim evet.
Salih abiyle nasip oldu. Adil dayıyla da işler yapmışlar, konuşmuşlar. Güzel kuşlar uçurdular onlardan. <clears throat> Bunlardan mesela kaç seneden beri bu sarılarla, bu feleksizlerden hani bir soy takibi yapmaya başladım, bunlar ayrı bir soy.
Bu dördüncü senesi.
Dördüncü senesi.
Dördüncü senesi.
Bu sene uçurduğun erkekteki meziyetler nasıldı? Şimdi köye götüreceğim dedin erkekteki.
Bu senede he, ya bu erkeğe şimdi tam aşağı çökmediydi. Birader daha 5-6 metre yukarılardan alıyordu.
Yani şöyle şuralardan falan alıp.
Yani he, işte zaten şuradan geliyordu şöylesine. 5-6 metre yukarıdan alıyordu. En aşağı çöktü şimdi. Hani adam boyuna düşüyor dersem yalan söylemiş olurum.
Yani ya neyse o zaten ya, neyse onu.
He. Daha aşağı çökmediydi hayvan. Ama mesela 15-20 metre bir 4-5 takla gidiyordu. 15-20 metre sonra şöyle bir hafiften bir bırakıyordu. Bir daha patlatıyordu orada. Bir 15-20 daha gidiyordu. Bunu çok yapıyordu bu ikili. Ama
15 metre fışkırıyor, ondan sonra bir boşluk veriyor, geri yüklüyor.
geliyor diyor ki 15-20 daha.
Kademeli oynuyor.
Biz tazeliyor deriz. Biz de o tazeleme deriz. Biz de öyle ha.
Yani kademe yapıyor işte, tazeliyor.
Kimisi tazeleme der, kimisi tazeleme der.
Üçüncüyü tazelerse o zaman fazla gidiyordu. O zaman 50-60 metreye buluyordu. O sarı erkek.
Yani arkadaşlar şimdi Adil Dayı da bugün şimdi uçurduğu, kendi uçurduğunu söylüyor. Bir de kendisi rahatsız, o kadar pek zaman ayıramıyor. Sürekli hastaneye gidip geliyor kaza yaptığından dolayı. Salih abiyle gönderdiğimiz kuşlardan çok güzel başarılar elde ettiler. Hatta Adil Dayı'yla da irtibatlılar, konuştular, şey de yaptılar.
Teşekkür ettiler sağ olsunlar. Yani aradılar.
Yani alanlar değerlendirsin. Fazla bir kuş gelmeyecek. Şimdi onları da biz size tek tek tanıtacağız. 3 takım sarı, 4 takım beyaz gelecek. Allah nasip ederse şimdi kuşlarımızı tanıtalım. Videoda ondan sonra pazar günü mezatımıza bakarız. Hadi abi başta beyazları alalım, sonra üstümüz başımıza bembeyaz oldu değil mi?
Beyazlar kardeş çıkmasın. Sadece ebeleri var bir tane. Bıyıklı dişi.
Çapraz değil mi bunlar?
Tabii tabii. Çapraz. O dişi bir yaş büyük bu erkekten. O dişi, bu erkek, dişi erkekten bir yaş büyük.
Yani ha, çapraz olursa daha güzel olur. Uzak olsun akrabaları. Zaten kuşlar çok eski.
Onun için zaten yani kendime ayırdığım kuşları veriyorum senin ısrarına.
Aynen öyle arkadaşlar. Sarılar falan. Bu sefer dedim götüreceğiz.
Dişi uçurup oynattığım dişi, takka perçem dişi.
Bu dişi hazır mı o dişi?
Hazır tabii uçuran, kendine güvenen uçursun.
Duyuyorsunuz, kendine güvenen uçursun diyor.
Bu da havayı başta yarım kaldı.
Yarım kaldı. Kanadını kuyruğunu bitirmiş. İsteyen de uçurabilir bunları. Bunları böyle eşliyoruz değil mi?
Tabii tabii bu bakayım bu, evet siyah boncuğu o siyah numaralı benim oğlanın bilezik numarası var bak.
Siyah boncuk var ayağında. Ha, onda kiminde bilezikler de var. Kendi bilezikleri çelik halkalar da var da takmadıkları da var. Zaten birebir kendinden alıyoruz. Adil abinin biraz da şey arkadaşlar, bir mikserdeyken işte bir trafik kazasından dolayı biraz sıkıntılı. Yani yoksa şurada çok güzel olur. 3-5 gün gidiyor geliyor, biraz sıkıntılı.
O dişi de bıyıklı dişimiz.
Bıyıklı dişimiz.
İşte bu
Siyah boncuk, gri boncuk var yanında.
ikinci ağızlardan da bu da güzel yürümeye başladıydı. Fakat işte bu dediğim atmaca olayı oldu.
Evet.
Atmaca çok sıkıştırınca bunlar kuş uçurmayı bıraktı. Bu arada zaten rahatsızlığım arttı. 3 aydır da kuşlar buradan dışarı bile çıkmıyor. Ondan da bak bir tane siyah boncuk vereyim şu erkeğe tak istersen. Yani çünkü şeye o dişiye de o erkek var.
Sen söyle, senin söylemene göre eşleyelim.
Boncuk vereyim, boncuk tak diyor sana.
Nerede siyah boncuk yok zaten. Yani şu siyaha benziyor ya onun için.
Onun aynısından da boncuk olan var.
Ya dişi onun dişi o. O dişi öbür erkeğe.
Ha, o dişi de mi o boncuk?
Yani bıyıklı dişi de o boncuk.
Ver.
Ha, kardeşlerinde de var bundan da.
Sakmasan bence paçaları bozarsın.
Paçayı bozmayayım diye şey yapıyorum da işte. Neyse kuşlar da karışmasın abi. Tamam, bunu da böyle işledik. Takka perçem, bunun zaten boncuk var ayağında bunun.
O takka perçem. Erkek büyük erkeğin, dede erkeğin oğlu.
Dede erkeğin oğlu. Ayağında şöyle bir eflatun pembe midir, eflatun mudur?
Bu da ebe, bak bu da
Turuncu gibi.
bunun hem bir taraftan ebesi oluyor. Yani torununa vurduydum dede erkeğe.
Anladım.
Bunları aldım.
Ya sen olacaklarını söyle bize ya sen.
Bu da yani kardeş yani şey hala yeğen gibi yani.
Anladım. Bu turuncu boncuklu ile çift boncuklu olanı eşleme yapıyorsun.
Diş, yani dişi mezat.
Maşallah güzelmiş bak. Arkadaşlar bir de Adil dayı fazla ilgilenemiyor. Paçalar, eller, ayaklar çok güzel bu kuşların. Görecelikleri de güzel. Onu diyor bana şimdi. Eskiden diyor görecektin nasıl kuş bakılır diye.
Ya emek verirsen bakılıyor da şu anda rahatsızım bakalım.
Dişlerin zaten kanat altlarını izledik biz de karıştırmayalım diye. Zaten öbürleri şimdi işaretli olduğu için bu dişi zaten. Bunda bilezik falan yok. Olmadı daha iyi. Karıştırmamış oluruz. Öbürlerine şimdi bilezik dedik zaten. Bu da öbür, bunda da boncuk olmasın.
Bu da bunda onda öbür he.
Heh, tamam. Bunda da boncuk yok. Onu da ona eşleyeceğiz boncuksuzları. Boncuksuzları da ona eşleyeceğiz. Tamam, bunlar tamam. Beyazlar tamam. 3 4. Bir de kedi üretmiş burada. Ne yapacaksa bu kediler. Evet.
Sarılar kardeş. Öbür götürdüğün dişilerinde babası bu.
Kardeş derken çaprazlama arkadaşlar.
Çapraz tabii canım yani yuva eş değil. İkisinin arasında bir yaş var.
Evet.
Erkek bir sene önceki.
Kendine de işte uçurduğunu bırakıyor bir tane.
O oğlunu bırakıyorum. Bunun oğlunu bırakıyorum kendime.
Bunun oğlunu da kendine bırakıyor. O kademeli dediğimiz oynayan var ya, bir 15 metre gidip şöyle bir esneyip de tekrar da oynayan babası.
Bunlar bu takımı kim alırsa güzel kuş alır.
Bu erkek de taklayı çevirdi. Ama daha bir üstüne koymadıydı yani erkek daha taklayı çevirmiş vaziyette.
Gözlere bir bak.
Uçumunu aldı, taklayı çevirdi.
Yani taklaya döndü. Kanatlar burada. İsteyen de uçurabilir.
Ya bu da ikinci ağızlı işte şeyde dedim ya yani o atmaca olayından sonra yavruların hepsini yatırmak zorunda kaldım. Bir haftada 15 tane yavru verdi.
Anladım. Görüyorsun da millet yatırıyor. Sen de atmaca aldıkça kuş veriyorsun havaya. Bunu
Abi günlük 5 tane 6 tane alıyor ya.
Kuş çok. Biz bir günde 8-10 tane verdik.
Niye uçurayım abi ben?
Evet arkadaşlar, bu makası dişi. Bununla da bunu eşliyoruz.
Bunlar da o
Zaten 2 3 takım da bunlardan var arkadaşlar. Sarılar böyle çaparlı sarı, normal sarı. Zaten bunların altlarından çaparı da çıkıyor, böyle puslu da çıkıyor.
şu Mustafa takkalıyı verin. Takkalı erkeğe vereyim.
Yani aynen öyle, iyi olur. Takkalı olur. Takkalı takkalı olsun, güzel olsun.
Yani takkalı abisini vereyim, o erkeğin abisi bu erkek tam kızmadı şimdi, mahcup olmayalım. Onun için.
Evet, evet.
Yoksa bir sıkıntı yok yani. Bir dahaki geldiğinde de onu götürürüm.
Arkadaşlar bunlardan Salih abiyle falan yolladım. Çok güzel oynadı bu kuşlar. Zaten dediğim gibi arkadaşlar, memnun kaldığımız hayvanların üzerine düşüyoruz. Sizler de hizmet verirseniz güzel kuşlar uçurursunuz. Bu kuşların zaten bir tarafları gene felekslere giriyor ama güzel oynayan kuşlar. <clears throat> Havalar soğudu iyice. Kış da geliyor. Şu dört yavru yataydık havaya bir gidip.
Böyle de bir kıyamız olsun alan arkadaşlara.
Allah bu erkek de tertemiz dedi. Evet. Rengi kumaşa bir bakın.
Yani o dişilerin kanadı kuyruğu dizmiş olan dişiye de bunu vurursun.
Evet, Allah razı olsun, bizi kırmadı.
Tamam mı?
Dediğimizde oradan buradan arkada da büyük damızlıklardan şu erkeğe getirdik. Allah razı olsun. Kendi kapımız gibi bizi kırmadı. Ne dediysek yaptı. Şimdi Adil abi, pazar günü bir mezat yaparız. Sen de müsait olursan mezata girersen iyi olur.
Elimden geldiği kadar girmeye çalışırım birader.
Karıştırdığımız olur.
Yani.
Eksiğimiz gediğimiz olursa oraya söylesin. Geç hepsini işaretledik. Hepsi zaten kayıtta belli.
Yardımcı olmaya çalışırım. Elimden geleni yaparım.
Hepsi kayıtta belli. Zaten arkadaşlar geçen sene yaptığımız mezatta beyaz yoktu değil mi hemen hemen? Az bir beyaz bir parça çıkarttık.
Bir çift takalı taka perçem verdiydik birine.
Aynen aynen öyle oldu. Şu anda güzelce tanıtımda zaten Adil abimiz gerekeni söyledi. 7 takımla pazar günü saat 8.30'da bizim kuşlardan da var 2-3 takım, bu şekilde bir mezat yaparız. En azından dediğimiz gibi bildiğimiz kapılarla sizlerin de fazla uğraştırmadan havaya kuş atacağınız şekilde emek vermeye çalışıyoruz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, dostça kalın. Pazar günü 8.30'da görüşürüz.
Yani bu beyazları alan arkadaşlara şunu söyleyeyim.
Kesinlikle yani bak gözümüzü doldurmadı bilmem ne yaptı diye elden çıkartmasınlar, kırsınlar. Kırdıklarından belki ikiye katlayacak şekilde performans görüyorlar.
Anladım.
Kırdıkları kuşlardan çok büyük katkı veriyor.
Yani bir de şimdi Adil abigilin anlattığı olaylar arkadaşlar. Şimdi milletin mesafede bu kuşlar uçurduklarında çok yani 50, 60, 70 metreleri gördükleri kuşlar. Bunların sizin beğenmesiniz dedi 20 metre oynar işte 15 metre oynarsa onlarla ilgili söylüyor herhalde.
Tabii canım yani öyle yani.
Ya onu şey yapalım. Bir de aşağıda güzel olur bu kuşlar. Niye olur? Mantıken zaten bu kuşlar bu kümeste 84-90 senesinde iki grup, iki parti aynı kapıdan gelen kuşlar.
Yani 94'te sonunu getirdim. Adam kümesini aldım geldim.
Yani az bir zaman değil, az bir sene değil, 30 sene, öbür taraftan baktım mı 40 sene. Güzel elinizdeki kuşlarla da güzel eşlemeler yaparsanız güzel kuşlar çıkartırsınız. Allah'a emanetsiniz. Pazar günü görüşmek dileğiyle.
Hayırlı olsun.